Rüyada güneş görmek. Rüyada güneşi görmek görülen duruma göre birçok şekilde yorumlanmıştır. Rüyasında bir kimse güneşin doğudan doğduğunu görürse dilek ve muradına kavuşur, işleri açılır, ticaretinde karlı kazançlar artar veya boşamış olduğu hanımını tekrar geri alır şeklinde tabir olunur. Rüyasında güneşin batıdan doğduğunu ve battığını gören kimsenin bu rüyası dışarıda bulunan gayip kimsenin eve dönmesine veya bir ölüm olacağına veyahut bir hapse girme olayının olacağını işarettir diye tabir olunur. Rüyada güneşin eve girdiğini görmek büyük bir mutluluğa işaret veya seferde, yolculukta dışarıda bulunan ev sahibinin eve gelmesi, eve dönmesine işaret olarak tabir edilir. Rüyasında kendi evinden güneşin doğduğunu gören kimse, kendi akrabasından bir kadınla evleneceğini işaret eder. Rüyada güneşin ziyasının yani ışığının azalıp karardığını gören kimse hastalanır, üzüntü ve kedere düşer şeklinde yorumlanır. Rüyasında ışığı gitmiş karanlık bir güneşi elinde tuttuğunu görmek, rüya sahibinin istemediği şeylerin ortaya çıkacağını işarettir denmiştir. Rüyasında güneşin parlak ışığıyla doğduğunu ve gökyüzünde yükseldiğini görmek, devlet başkanının şan ve şöhretinin artmasını işaret eder. Hasta olan bir kişi bu rüyayı görürse şifa bulur, gurbette olan biri görürse ailesine ve yakınlarına kavuşur şeklinde yorumlanmıştır. Rüyasında güneşin battığını ve tekrar olarak da doğmuş olduğunu görmek, rüya sahibi ümidini kestiği bir şeyde tekrar ümitlenip o işte başarılı olur ve kârı, kazancı artar, çoğalır. Şayet eşinden boşanmışsa tekrar onunla evlenir şeklinde yorumlanır.